Merhaba, online sınav uygulama ekranına hoş geldiniz. Kurumunuz tarafından sizlere verilen kullanıcı adı şifreyle veya başvuru sırasında belirlemiş olduğunuz kullanıcı adı ve şifreyi bu alanlara yazarak giriş yap butonuna tıklıyoruz. Karşımıza gelen ekranda sadece sınavların butonu yer almaktadır. Sınavlara ulaşabilmek için sınavların butonuna veya sol menüde bulunan sınavlar başlığına tıklıyoruz. Bu alanda size tanımlı olan sınav yer alacaktır. Bu sistemde iki türlü sınav uygulanışı vardır. Biri soruları PDF ile görüntüleyip optik form üzerinden işaretleme yaparak yapmış olduğumuz PDF'li sınav. Diğeri ise soruları tek tek görüp yine optik form üzerinden işaretlediğimiz resimli sınav şeklinde iki uygulamamız vardır. İlk önce PDF ile sınav uygulanışını inceleyeceğiz. Bu alanda ilgili sınavın üzerine gelip sınavı başlat butonuna tıklıyoruz. Karşımıza gelen ekran açıklama sayfasıdır. Bu sınavla alakalı dikkat etmemiz gereken hususlar burada yer almaktadır. Eğer burada bir açıklama varsa okuduktan sonra sınavı başlat butonuna tıklıyoruz. Gerçek sınav uygulama ekranımız burasıdır. Bu alandaki başlıkları inceleyip sınav akışını takip edelim. Öncelikle bu alan bilgisayar, tablet, telefon, bütün ekran modellerinde ve bütün tarayıcılarda çalışan bir sistemdir. Bununla beraber bu alan çok kolay ve pratiktir. Pratikliği özellikle dersler navigasyonu ve soru navigasyonu açısından size istediğiniz alandaki istediğiniz soruya çok hızlı bir şekilde ulaşmanızı sağlar. En üstte bulunan ilk başlık sınavın başlığıdır. Diğeri kullanıcı bilgileridir. Sağ taraf altta sınavı bitir butonu, onun yanında ise sınavın süresi vardır ve bu süre geriye doğru saymaktadır. Sınav türüne göre bu zaman değişkenlik gösterir. Bu alanın altındaki bar ise dersler barıdır. Bu alan dersler navigasyonudur. Dersler arasında optik formu işaretleyebilmemiz için geçişler yaptığımız alandır. Bu soru 1 yazan bölüm ise PDF görüntüleme alanımızdır. PDF görüntüleme alanımızda kullanmış oldukları kitapçığın türüne göre sorular solda, sağda ya da tek sıra şeklinde olabilir. Şu anda herhangi bir soru üzerinden değil bir resim üzerinden ilerliyoruz. Bu alanda PDF'i istediğiniz soruya gidebilmek için aşağı doğru kaydırarak ilerlemeniz yeterlidir. Kaydırmanız durumunda sadece PDF alanı aşağı doğru kayacaktır. Buradan ilgili soruya geldiğinizde soru 12 sağ taraftan işaretleyip bir sonraki soruya geçiyoruz. İlgili dersteki işaretlemelerimiz bittiğinde ya da işaretleme yapacağımız sorular tamamlandıysa üstten bir sonraki derse geçmek için ilgili dersin üzerine tıklamamız yeterli. Oraya tıklamamız durumunda bakın burada fen bilimleri, matematiğe tıkladığımızda matematik, sosyal bilimlere tıkladığımızda sosyal bilimler başlığı altında optik formumuz yer almaktadır. Ve aynı şekilde de üst taraf geçişlerini yaparken PDF alanında da ilgili derse geçerek ilgili sorunun işaretini bu alandan, mesela biz şu anda sosyal bilimlerdeyiz. Ben buradan Türkçe'ye geldim. Soru 24'e geldim. İşaretlememi yaptım. Sistemde istediğimiz derse, istediğimiz soruya bu navigasyon sayesinde ilerleyebiliriz. Sınavımızı tamamen bütün sorularımızı, yani bütün soruları zaten doldurmak zorunda değilsiniz. Hatta bu alandayken ilgili dersin ilgili sorusunu yanlış işaretlediğimizi düşünüyorsak buradan boşalabilir. Ve tekrar bu alanda işaretleme yapacaksak tekrar farklı bir cevabın üzerine tıklayabiliriz. PDF sınav uygulama çalışmalarımız bundan ibarettir. Şimdi başka bir kullanıcı tarafından açmış olduğumuz resimli optik formda inceleyelim. Yine sınavlar butonuna tıkladığımızda sınavlar listesi gelir. Sınavı başlat butonuna tıklarız. Açıklama sayfası gelir. Açıklama sayfasını okuduktan sonra sınavı başlat butonuna tıklayarak sınav alanına giriş yapmış oluruz. O ekranla bu ekran arasında, yani PDF'li sınav uygulaması ve resimli sınav uygulaması arasındaki fark, gördüğünüz üzere üst alanlar aynı iken diğerinde burada PDF varken burada bakın bir soru geçiş barı var. Sol alanda soru değişiyor. Sorulara gidebilmek için PDF'de aşağı doğru kaydırırken buradan soruları tek tek geçerek ilgili sorunun cevap anahtarını da sağ taraftan işaretleyebiliyoruz. Üste yine aynı şekilde sosyal bilimler, matematik, fen bilimleri diye geçişler yaparak ilgili sorunun şıkkını işaretleme yaparak sınavımızı tamamlıyoruz. Burada PDF'e göre farklı olan bir alan daha vardır. Bu da PDF'de Soru alanını kaydırarak geçip soruyu bulurken burada örnek veriyorum, sosyal bilimlere geldim. Şu anda ekranda birinci soru var. Üstte navigasyonun birinci soruyu gösteriyor. Ben buradan 20. sorunun üzerine tıkladığımda direkt ekranda 20. soruyu görebilirim. İşaretleme yapabilirim. Yani bu alanda istediğimiz dersin istediğimiz sorusuna üzerine tıklayarak anında ulaşabiliriz. Sınavın süresini verimli kullanabilmeniz açısından sınav içi hareketleri en hızlı seviyeye getirmiş bulunmaktayız. Hepinize iyi sınavlar dilerim, başarılar dilerim. Hepinize sınavlarda başarılar dilerim.